Bir tarafımda Genç Kartallar B'den Çetin var. Doğru mu? Genç Kartallar, sadece Genç Kartallar'dan Çetin. Genç Kartallar B'den de Hamza yanımızda. Tebrik ediyoruz. Çetin'le başlayacağım. Çetin, çok gol yiyebilirsin ama harika da kurtarışlar yapıyorsun bence. Neler söyleyeceksin?
Artık yani önümüzdeki antrenmanlara, gelişmeye odaklanacağım.
Odaklanacağız diyorsun. Defanstan pek memnun değil gibisin, doğru mu?
E işte.
<laughs> İdare ederler diyorsun. Peki. Teşekkür ederiz Çetin'e. Durabilirsin sen de. Hamza, sen neler söyleyeceksin? Berabere bitti maç.
Aynen, büyük bir başarı bence. Hani çok iyiydik bence. Maça işte 15 dakikasına çıktım ama takım yani çok iyi, kendine moral verdi. Yani kazanmadık ama yenilebilirdik. Son dakika gol attık yani. Son saniyede attık, yani kazanmış gibi bir şey oldu.
Evet, kazanmış gibi oldunuz, aynen öyle.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyoruz ikinize de. Başarılar diliyorum gençler. Eyvallah.